Kürt tıraşı. Birinci Körfez Savaşı'nın patladığı yıllar dönemin saç tıraşı Amerikan tıraşı oluverdi. Annem tarafından olan Mehmet Hüseyin o zamanlar Refah Partisi'nin ilçe başkanıydı ve çocuğunu Amerikan tıraşı olduğu için feci şekilde dövmüş, saçı uzadığı için onu berbere gönderen öğretmenle de kavga etmişti. Bütün savunusunu Amerikan tıraşlığı üzerine kurgulayan bu akrabama, o sırada sokaktan geçerken kavgaya şahit olan başka bir akrabam da olayın saçmalığını anlamak için "Ula Mehmet, bu Amerikan tıraşı değil Kürt tıraşıdır" demişti. Bu olay üzerine başın etrafındaki saçın kazıtıldığı, kısaltıldığı ve üst kısmında daha uzatıldığı veya sadece cuncik adı verilen ön kısmındaki saçların bırakıldığı Amerikan mı yoksa Kürt tıraşı mı uzun süre tartışıldı. Tam Körfez Savaşı'nın gerçekleşmesi üzerine bölgeden geçen askerlerin tıraşı olduğu için tekrar gündeme gelmişti. Ama Kürtler bu saç kesme stiline hiç de yabancı değillerdi. O yıllarda orta yaşlarda neredeyse bütün akrabalarım çocukluğunda temeli, temboli, temberiki adı verdikleri bu tıraştan olmuş, asıl Kürt tıraşının bu olduğunu söylüyorlardı. Ne var ki kendi köylerinden pek büyük olmayan ilçeye taşınmış olanlar, şehirli dindarlığından etkilenmiş, politik olarak da kendilerini İslami çevrelerde bulunca kendilerine karşı ilginç bir yabancılaşma başlamışlardı. Bu arada fırsat buldukça Ernest Şant'ın bin sekiz yüz seksen bir tarihli Kürdistan ve Mezopotamya albümlerini karıştırıyor ve Halep'ten Ağrı'ya kadar uzanan topraklarda çekilmiş fotoğraflardaki Kürt tiplerine bakıyorum. Kürt erkeklerinin saçları tam da bizimkilerin anlattıkları gibi ya usturayla kazıtılmış ve kuziki stilinde veya temeli adıyla bilinen Kürt tıraşını olmuşlar. Yani sadece saçların üst veya ön tarafları bırakılmış, arada gulali olarak bilinen ve tıpkı Vikinglerinki gibi ön veya yan tarafları kazıtılmış, sadece başın arka kısmından saçların uzatılarak örük yapılarak tıraşlara da denk gelmek mümkün. İmamuddin el-İsfahani'nin El-Feth el-Kusi, Filfet el-Kutsi eserlerini incelerken ilginç bir bilgiye denk geldim. Yazar Selahaddin devrindeki birçok Kürt kralının fetihlerini konu almış, Haçlılar bahsinde Emiri Kebir, yani Büyük Prens lakabıyla bilinen Emir Emir meşruiyetinden de bahsediyor. Hizbani aşiretinin Hakkârli Merzuban ailesinden olan Ali Müştap Aka Emiri Nablus hükümdarı olmuştur.
Akka Kalesi'ndeyken uzun bir direnişten sonra halkıyla birlikte Haçlılara esir düşmüştür. Uzun bir esaretten sonra kaçmayı başarmış ve Kudüs'e gelip ailesini bulunca daha büyük bir şok yaşamıştır. Zira oğullarının birinin saçlarını uzatıp Türk kıyafetlerini giyince sinirlenmiş, niye Kürt kıyafetlerini, örf ve adetlerini uygulamıyorsun diyerek saçlarını kazıtmasını ve kıyafetlerini değiştirmesini istemiştir. Bahaddin Reşid'in Siredül Selahaddin ve İbn Halika'nın Tercüme-i Vefayatül Ayan, onun kitaplarında saçlarını uzatarak Türklere benzemeye çalışan oğlunu öldürdüğünü söylüyor. bin dokuz yüz altmış sekizden bir haber. Fikret Hakan başını usturayla kazıtıp Kürt tıraşı oldu. Şöyle diyor haberde: Beyaz Perde'nin şöhretli erkek oyuncusu Fikret Hakan, çevireceği yeni film için saçlarının yanlarını usturayla caz şaplak kazıtmış ve tam Kürt tıraşı olmuştur. Haberin ayrıntından öğreniyoruz ki Fikret Hakan, Aydın civarında yaşayan ve yiğitliğiyle destan olan Balçıklı Mehmet Efe'nin hayatını filme aktarıyormuş. Denilebilir ki Aydın nere, Mehmet Efe kim ve neden Kürt tıraşı? Cevap basittir. Onlar ki Türklere benzemeden önce Kürt idiler.